Anne.
Hı.
De.
Gel. Kim gelsin?
Tatlı.
Doktor mu gelsin? Herkese yeniden yeni bir videoyla merhaba. Uzun zaman sonra vlog açtım. Editlemeye fırsatım olmadığı için stokta iki videom olmasına rağmen yeni bir seri başlatıyorum. Şu Aralık ayında başlanan Vlogmas ya da Aralık denilen seriyi yapacağım. İnşallah başarırım. Şimdi köydeydik bir hafta. Ayberk'in Ay, Ayberk'in aşıları falan vardı. Onları hallettik. Şimdi dönüyoruz. Ayberk Bey uyudu bile. Ayberk takılıyor öyle. Bugün saçlarımı kestireceğiz. Yani kestireceğiz dediğim eve gelecek Yağmur abla. Yeni güzellik uzmanımız. Ee, o eve gelecek. Ben gidemedim için hiçbir yere. O yüzden şimdi onunla bu gece güzel bir vlog çekeceğiz. Bayağı bir kendimi yenileyeceğim. Kendim için yeni kararlar aldım. Onları da sizinle tekrar paylaşırım. Başka bir zaman kahve içerken sohbet tadı altında yaparız. Şimdi Eskişehir'e gidiyoruz. Evi toparlayayım. Akşam için birkaç bir şey hazırlarım. Öyle geçer günüm zaten. Ayberk uyudu. Eve gittiğimizde uyanmış olur zaten. Oyun altına koyarım. Aybars da oyuncaklarını özlemiş olur. O da oynar. Ben de orada hızlıca evi toparlarım. Akşam da saçımı vedalaşır saçımla. Öyle yani. Sonra görüşürüz. <laughs> Kocam. Kocam. Niye böylesin?
Ne diyor oğlum?
<laughs> Arkadan küçümseyen kocam.
Ne küçümsün?
Video çekerken gülüyorsun ya.
Silme.
Silmeyeceğim. Şimdi etrafı biraz dağınık bırakmıştık. Yani oyuncaklar falan dağınık kalmıştı. O gece bayağı bir zorlu uyudukları için e, şöyle ortalık bayağı bir dağınık. Aybars şu an T R T Çocuk izliyor. Ayberk de ana kucağında. Ben de ortalığı toplayacağım. Süt getirdik köyden. Önce onu koyayım kaynasın. Sonrasında kek yaparım akşam için. Kaç! Kaç kaç! <laughs> Öyle yani. Şimdi hızlıca yapayım. O arada telefonum şarj olsun. Zaten hızlı yapacağım için çekim yapamayacağım. Akşama hazırlık yaparken tekrardan açacağım. Sizi şöyle minik bir güncelleyeyim dedim.
Ne yapıyorsun?
U.
Boşaltma mı oynuyor?
B.
Boşalt.
O.
Oo.
A.
Yaklaştır bari şeker kendine.
N. S.
Oldu mu?
U.
Oo. <laughs>
U. N.
Hadi gel açalım.
Şipçi.
Sürpriz. Kime gelmiş bu sürpriz?
N.
Otur. Otur güzel.
Ocho.
Oturdu. <laughs>
I. Ta ta ta.
Tay tay tay.
Imi.
Emine getirmiş.
Nunu.
No no değil. Bak bakalım ne getirmiş. Bekle, bıçak eline gelebilir. Çek elini oradan. Bakalım. Oha, bir daha kutu çıktı Aybars. Pat pat çıktı.
Ha ha.
Açalım mı bunları?
Ha se.
Dur bakalım. Hadi dur bekle, ikisi de aynı zaten.
Baba.
Hadi bunu da çıkar. Oo, çok ağırmış ya. Ne çıkacak sence?
Ta ta.
Tavşan mı? Bak bakalım ne çıkacak. Bilirim senin bekleyişini. Bakalım Emiler size ne getirmiş. Aa, açtık. Aa, tabakmış.
Çaba.
Dur bekle. Hem de bak zürafalı.
Ta.
Bekle dur.
Ede.
Evet.
Çaba.
Tabak. Dur dikkat et.
Çaba.
Babası baksana.
Çaba.
Tabak. Koy bakalım üstüne.
Tamam.
Şimdi mutfağı toparladım, bayağı bir halloldu. Bir de yoğurt yaptım makineye. O da akşama kadar olmuş olur. Ee, onun dışında şimdi bu odayı toplayacağım. Oturma odasını hem de oyun odası oldu artık. Burası bayağıdır size kamerayı açmadığım için siz bu son Evin halinden haberdar değilsiniz. Onu da size bir ara göstereyim bugün. Bugün olmasa da yarınki vlogda gösteririm. Şimdi bıdıklarım oyun oynuyorlar. Ayberk de burada oyun oynuyor. Odanın hali mahvolmuş şekilde. Toparlayıp süpüreceğim. Aybars'ın odası, tüm çamaşırları oraya yıktım. Zaten gelenler yabancı değil. O yüzden sıkıntı yok benim için de. Ee, akşam dürerim ya da yarın dürerim, bilmiyorum. Çamaşırların yıkanmışların hepsini attım oraya. Çünkü gitmeden bayağı bir çamaşır atmıştım. Bir de dürmüştüm ama yeni çamaşırları da dürmek <laughs> gerekiyor. O yüzden velhasıl kelam e, orası çamaşır dolu. Orayı ellemeyeceğim. Yetiştiremem çünkü saat sekiz gibi gelecekler. yedi buçuk sekiz gibi. Hemen bir ortalığı süpürüp toz alacağım. O kadar ortalığı toparlayayım. Sonrasında da şu saçlara bir veda edelim. Allah'ım çok mutluyum. Yani o kadar yıpranmışlar ki baksanıza. Çok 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 yıpradıklar. Şöyle güzelce bir eski siyah şu saçlarıma geri dönmek istiyorum. Öyle. Efendim annem. Ne arıyoruz? He? Güm. Ayberk'e vermedin.
Baba.
Bin hadi.
Ate.
Hadi.
Ate.
Hadi nereye binecek? Önüne de şimdi Ayberk mi binecek?
Annem.
Annem. Şunların tipe bakın ya.
Dudu.
<laughs> Merhaba Ayberk.
Annem. Annem.
Dur çekmedim, tamam. Süpürge yapıyordum ki arkamdaki karşılaştığım görüntüye bakın.
Annem. Annem.
<laughs> Ne yaptın? Kızmış Ayberk sana. Ayberk mi binecek? Alayım Ayberk o zaman, dur. Aa, aa. Şimdi masayı hazırladım. Ayberk durmuyor. Aşırı uykusu var ve uyumadı. Teşekkürler hayat. Telefonun şarjı çok az kalmış. Onu şarja takayım, Ayberk emzireyim. Geldiklerinde tekrardan açarız. Anneciğim sakin ol. Sakin ol, sakin ol. <laughs> Öyle yani. Kek yapmıştım. Kekleri de son halini göstermedim size. Onları da göstereyim. Bu sefer vişneyi karıştırmadım. O yüzden birazcık değişik olmuş. Ve telefon niye çok titriyor ya? Telefonuma bir şeyler oldu. Şimdi saçlarıma veda etme vakti. Kaşlarımı şekillendirdik. Efsane güzel oldu ya. Kaşlarım kendine geldi. Şimdi saçlarıma veda etme zamanı.
Uh-huh. Don't you think that I can see you anxiously? Try not to catch a glimpse of me. Don't you worry, It's okay to take a peek. See the magic words now, pretty please. Yeah, you try to hide it, and you've gotten curious. So let your feelings out, stop playing dumb. 'Cause you know I am the
Yeniden <laughs> günaydın. Dün akşam geç olduğu için ortalığı falan asla toplayamadım. Direkt yattım. Çok yorgunum zaten. Aybars oturma odasını mahvetmiş. <laughs> O burada oynuyordu. Sonrasında hani biz de bir yanımıza geldi gitti falan ama bayağı ortalığı mahvetmiş. Şimdi burayı toplayacağım hızlıca. Hem Aybars uyuyor hem Özgür uyuyor. Ayberk uyanık bir tek benle. Hemen burayı ve mutfağı toplayayım. Ee, sonrasında da Gümrük Pazarı diye bir yer açılacakmış buraya. Eğer yetişebilirsem, Ayberk uyursa o zaman oraya gideceğim. on ikide açılacakmış galiba. on bir buçuk gibi uyuyacak. Giderim diye tahmin ediyorum. Yani bakalım inşallah. Çok sıra falan olmazsa. Ee, şimdi buraları toparlayalım. Oraya gidip geldikten sonra da bir alışveriş merkezine gideceğiz. Vega'ya. Orada Dyson'ım düştü. Onu vereceğiz. Sonrasında da gözlüğümü falan tamir ettireceğiz. Bayağı bolardı. Lens alacağız. Akşam da Sidra doğum gününe gideceğiz. Bugünkü planımız bu şekilde. Ama benim bu sesimin düzelmesi lazım. Bir kendime geleyim, bir elimi yüzümü yıkayayım. Ortalığı toplayayım. Ondan sonra görüşürüz. Ortalığın haline bakar mısınız? Bilerek geniş açı açtım. Her yana her yerde. Teşekkürler Aybars. Şimdi temizliğe arayı verdim. Toplamayı boş verdim. Hemen Ayberk'i uyuttum ve şimdi beraber gümrük pazarına gidiyoruz. Ya saçlarım aşırı güzel oldu ya. Çok hoşuma gitti. Bakınız ışık güzel olunca daha da güzel oldu. Ve simsiyah saçlarıma geri döndüm. Kendi ablam saçımı boyattım sandı. O derece siyahı unutmuşuz ben de. Şimdi gidiyoruz. Bence öndeki teyzeler de oraya gidiyor. Hızlıca gitmem lazım. Ben birkaç bir şey almak istediğim bir şey var. Onları alırsam başkasına gözüm yok. Vallahi istediğinizi alın. Benim almak istediklerim başka. <laughs> Şimdi oraya gidelim hızlıca. Açabilirsem onu da açarım. Açamazsam da gelince gösteririm.
Bunlar da büyük bayağı.
Yüzden fiyatı orada.
Ha?
Bir rüzgarda uçuştum. Aşırı rüzgar var. Sesim umarım duyuluyordur. Hiçbir şey yok. Bornozları yüz elli lira yapmışlar değil mi? yüz elli liraya nasıl bornoz olacak? Gidip bakayım bin beş yüz liraya sıfır eksik yazmışlar. Şimdi simitim poğaçamı aldım. Kahvaltı yapacağız. Sonra da alışveriş merkezine gideceğiz. Böyle. Aybars uyandı. Aybars daha uyuyor. Allah saçlarım kaçtı. Neyse evde açarız. Hadi görüşürüz. <laughs> Traktöre mi bindin?
Dört. N N
Annem. <laughs> Odayı toplamama gerek kalmadan tekrar dağılmış.
I K M
Kamyon.
I I
Hı. Ade de uyanmış.
Ede Ede
Koş. Uyanmış.
Ede
Alalım mı yatağından?
B H S S H S S
Kalk Ade'yi de alalım. Yaşasın. Bak abine traktöre bindi.
M M M.
Hen. Annen. <laughs> Şimdi neler yaptım hemen size kısaca özet geçeceğim. Çünkü kamerayı açmayı unuttum. Uzun zamandır vlog çekmeyince bu kamerayı açmama huyum biraz sıkıntı oluyor. Kusura bakmayınız. Zaten pek bir şey yapmadım ama. Ee, en son simit falan alıp gelmiştim. İşte gümrük pazarına gittim, bir şey bulamadım falan. Sonra kahvaltı falan yaptık. Özgür hayvan bakmaya gidecekti. Sonrasında da işte akşam beni Şule'ye bırakacaktı Sidra'nın doğum günü için. Ama Aybars da gitmek istedi. Aslında biz alışveriş merkezine gidecektik. Sonra doğum gününe gidecektik. Hayvan bakma olayı yoktu. Hayvan bakma olayı olunca alışveriş merkezine gitmeyi yarın erteledik. Aybars da gideceğim dedi. Biraz biz tereddüt ettik. Çünkü Aybars'la hiçbir zaman hiç daha Özgür o kadar uzun yolculuk yapmamışlardı. Bir de hani te, yalnız. Ee, ondan bir tereddüt ettik ama gideceğim gideceğim deyince de biz de bozmadık artık. Koydum yiyecekti şeyde. Yiyecek koymadım pardon, su koydum. Oyuncaklarını koydum. Yoldan da hallederler yiyecek işlerini de, yerler beraber yemek. Hayvan bakmaya gittiler yani baba oğul. Ben de şimdi Ayberk'i uyuttum, mutfağı toparladım. O uyuttuktan sonra hızlıca şimdi geri kalan kısmını toparlayayım mutfağın. Oturma odasını toplayacağım. Oturma odasını toplayıp da çamaşırları düreceğiz. Sonra oturma odasına otururken çünkü inanılmaz fazla çamaşır oldu. Aybars'ın odası yığılı. Yani dün akşam normalde olsa başka biri olsa yani misafir kabul edilebilecek bir hali yok odaların. Odası, çocuk odası mahvolmuş bir şekilde. Allah'tan salonu kapattım ki salona misafir geçirebiliyorum. En azından oraya kimse girmiyor gün içinde. Kapısı kapalı duruyor. Öyle olunca da yani normalde olsa kimseyi kabul edemem bu dağınık evde. Bir de köyden geldik, eşyaları falan getirdim, ettim, dağıldı iyice her yer. Ama yabancı olmadıkları için bir problem olmadı zaten. Yapabilecek bir şeyim de yok. Şimdi o yüzden ortalığı toparlayacağım. Akşam doğum gününe kadar az kaldı vaktim. Hızlıca bir şeyler yapacağım. Videoyu bitirmek istemiyorum. Yani normalde acaba dedim bir önceki güne mi eklesem ama tek tek olsa daha güzel olur diye. O yüzden şey yapmadım. Doğum gününde de çekerim. Akşam gelince de Allah artık direkt yatarım herhalde. Ya da bir bakım bakım rutinime başlarım diye düşünüyorum. Şimdi birkaç yudum bir şey yiyeyim. Acıktım birazcık. Ağrı kesici içtim. Başım çok felaket ağrıyor. Geç yattık gece. Sonrasında da dediğim gibi hızlıca ortalığı toplayacağım. Ayberk uyanana kadar bir uyandı. Şimdi geri uyuttum. O uyanana kadar hızlıca ortalığı toplamam gerekiyor. Yoksa geldiklerinde dağınık görürse Özgür diyecek ki ne yaptın koca gün. <laughs> O yüzden hemen hızlıca ortalığı toplamam gerekiyor. Makineyi falan da çalıştırayım. Tezgahı da toplayayım. Ondan sonra da oturma odasında görüşürüz. Şimdi hemen makyaja başlıyorum. on dakikam var. Ayberk'e, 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 Ayberk'e sattım dedim. Ayberk'e Özgür'e verdim. Hemen şimdi on dakikada halletmemiz gerekiyor. Makyaj bazı olarak şunu kullanacağım. Güneş kremi çok güzel bir şey yapıyor. Nemlendiriyor ayrıca. O yüzden bunu çok seviyorum. Hem cilt tonu eşitliyor. Anne.
Aba.
Abbas ne yapacak Abbas?
Aba.
Abbas ne yapacak?
Aba.
Yıkayacak mı ellerini? Hadi dişlerini mi fırçalayacağım? Dur bir dakika, ellerimi kurulayım, seni çekeceğim. Gel bakalım. Çekelim. Allah. Allah. Gel bakalım. Gel suya da tut. Diş macunun burada yokmuş. Bu acı olan. Senin değil.
Anne.
Yok annem, burada değil seninki. Nerede? Nerede seninki? Nerede? Yok. Nerede seninki aşkım? Bu değil seninki. Nasıl olmuş Aybarsçel?
Anne.
Heh. Yok annem orada gerçekten. Olsa vereceğim. Kırmızı nerede?
Anne.
Nerede?
Titi.
Nereye gitti? İneğe koyalım mı? Tamam. Hadi gidelim. Koş fırla. Bayağı topladım ama tekrar dağıttı Aybars. Allah razı olsun yani. Gelince toplayacağım kalanı ama süpürdüm. En azından kırıntılar gitti. Merhaba de. Aybars Yücel bende. Soyadın neydi senin?
Aba.
Yücel. Sonra neydi? Aybars Yücel. Işın. Evet. Bu kim? Kardeşinin adı neydi? Kardeşinin adı ne?
Heh. Ne arıyoruz? Şöyle sade bir makyaj yaptım kendime ve yüzüme can geldi ya. Gençleştim resmen. Biraz oyun oynuyorlar. Sonrasında da çantalarını hazırlayacağım. Nerede gemimiz? Nerede senin gemin? Yok mu? Nereye gitti annem? Al Ayberk. Buluruz annem gemini. Bulamadım ben de. Gemi.
Evet, böyle güzel oldu.
Pozları karar veremiyoruz bir türlü. Güzel bir doğum günü annesi yakaladım arkadaşlar burada.
İnşallah güzel olur.
Şimdi size ortamı da göstereyim.
Var ya, e, tanıştırırım ben gelince.
Aybars. Aybars.
Yabancı değil, akraba yani.
Ne oldu?
Tamam, tamam kuzum. Yarım saate gelirsin.
Gel.
Değil mi? Tamam, tamam kuzum. Ya şey, yürüyemem, zorlanırım dersen Şimal'i de alabilirsin yanına.
Şöyle bir kombin yaptım. Şöyle. Efendim. Sidra bir de dön etrafında böyle.
Hadi dön. Bir, iki, üç, dön, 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 dön. Alkış.
Anne. Abi öyle değil. Başladı kulağı. Başlanması. İki, sekiz.
Ortamın serseri çocuğu resmen ya.
Beğendin mi?
Güzel mi Aybars?
Senin pastanı.
Bakıyor. Anne ben de bakayım.
Pastanı. Bakabilirsin. Çok harika değil mi?
Anne onu elbise de göstereyim.
Elif'e de gösterelim anne. Gözükmüyor. Böyle üç tane gözükecek ya. Olmaz mı?
Ya o zaman da pasta hani şöyle yandan üflüyor ya.
Ay dur, mum kırılacak. Bastırma çok. Tamam, tamam. Thank you.
Aybars.
Oldu mu? Tamam, bu kadar.
İyi günler.
Bir tane daha var. Bir tane daha var anne.
Onu da üfle. Sigara var.
Hadi üfle, onu da üfle.
Hadi bir daha çek Sidra. Poz ver Aybars. Aferin size.
Acı.
Ade'yi de çek Sidra. Ayberk'i de çek.
Çekti. Ayberk'i de çekti Sidra.
Çok temiz bak anne.
Evet. Ben çekmesin canım, boş ver. Gecenin sonu.
İyi ki doğdun Ayberk.
Şimdi eve gidiyoruz. Aybars.
Ayberk. <laughs> Belim ayrıldı.
Doğum günü anası. Doğum günü anası.
<laughs>
Bir daha söyle karnım acıktı diye. Karnım acıktı nasıl dedin? Kim yemek yiyor? Abarsın.
Kim? Kim?
Simit de mi yiyeceksin? Tamam, simit de veririm ben oğluma. Bekle. Nyam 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 diyeceğim. Sonra uyuyacağız, tamam mı şimdi? Mamamızı yiyelim, uyuyacağız. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Anlaşmadık mı? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Uyumayıp ne yapacağız? E, e, e diyelim artık, tamam mı? Mama niye öyle? Hadi ye bakalım mamanı. Günaydın. Akşam en son Aybars yemek yerken bırakmıştım. Sonrasında da kamera kayıtlarından eklemiş olmam gerekiyor uyuttuğum sahneleri. Bir ara bir uyumuşum falan. Sonra on dakika bir kestirmişim. Yanımda oyun oynamış. Anne anne falan diye duymamışım. Normalde duyarım ama çok yorulmuştum iki üç gündür. Ondan sonra uyandırdı. Birazcık bir mıncırıştık falan. Ondan sonra uyudu. Şimdi ortalığı topladım. Yani mutfağı topladım. Bulaşık makinesini falan yerleştirdim. Telefonum Ayberk'in yanındaydı. O yüzden açamadım. Bugün bir gidebilirsek eğer beyler, büyük beyler erken uyanırsa bir alışveriş merkezine gideceğiz. Dün gidemediğimiz için. Süpürgeye vereceğiz. Sonrasında da kuzenime gideceğiz. Ev ayırlamak için. Oturma tarzı işte öyle olacak. Ama uyanmazlarsa direkt oraya geçeceğiz. Bakalım. Yani planımız şu an öyle. Bir duş aldım sabah kendime geleyim diye ama saçlarımın aşağıları kabardı. Bir fönle düzeltirim birazdan. Aybars uyandı çünkü banyo oraya yakın. Duyar uyanır diye. Ademiz uyanık. Onu doyurdum. Şimdi o da ana kucağında oynuyor. O da burada oynuyor ve yine evi dağıttı. Yani ev asla toplanmıyor bu oda. Şimdi hazırlandım. Aybars falan uyandı o ara. Sonra Ayberk'i uyuttum. Telefonumda şarjı bitiyordu. Telefonumda bir şarj sıkıntısı var. O yüzden şarjdaydı. Yani çok çabuk bitiyor şarjı. Şimdi şöyle bir hazırlandım. Saçıma fön falan çekmedim. Hemen tarattırdım. Birazcık kabarık ama olsun. Hoşuma gitti. Şimdi kuzenime gideceğiz ev ayırlamaya diye. Ee, ablamlar, annemler falan. Sonrasında da eve geçeceğiz işte. Başka bir planımız yok şu anlık.
Orada da Göktuğ'yla falan çekerim şimdi, oynarlar. Ondan sonra da kapatırım videoyu artık. Şöyle pembiş bir gömlek giydim. Pembelendim bugün de. Aybars'ta traktörü giydim. Ayberk uyanırsa çıkacağız inşallah. Ayberk'in uyanmasını bekliyoruz.
Two, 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 two,
Biz de ekelim eşim seneye. Kurutmaya da adam lazım. Neyse.
Şey yaptık böyle karpuz dilimi.
He.
Burun Ha, Çinkını bakırlar olurdu onun üstüne.
Öyle ha.
Ev süpürgesinin üstüne.
Evet.
Aha.
Videoyu artık kapatıyorum. Abimlerden geldikten sonra biz yemek yedik. Aybars arabada uyumuştu. Uyanmadı sonrasında da yatağına koyduğumda da saat sekiz buçuk falan da öyle uyandı. Sonra Ayberk'i uyutmuştum ben ama o tam tekrar geri uyutayım derken geldi, ışığı açtı kapadı, açtı kapadı, açtı kapadı Aybars.
three,
Sonra Ayberk de uyandı.
two, baş,
Şimdi yapboz yapıyoruz. Ayberk'e Aybars'a şimdi bir şeyler yediririz.
başa, başa,
Başla, yarış başlasın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Bir önceki videoda söylemeyi unutmuşum.
bir, başa,
Başla. Kanala abone olun de. Abone olun de.
başa.
Başlayın. Abone olun de. <laughs> Sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir.